Şimdi bakın, gelin şöyle bir işi değiştirelim. Şunları sildim. Bu dosyamız dosyalarım kısmından indirebileceğiniz veri tabanı dosyamız. Bilgilerim dosyalarımdan bu dosyayı indirebilirsiniz. Tekrar veriden yinelenenleri kaldır diyelim ve tamam diyelim. 7 benzersiz değer kaldı. Buraya da bunların risk limitlerini yazalım. Örneğin XCV Tex'in risk limiti 25.000 lira olsun. Banner firmasının 34.000 lira olsun. Evtex'in 45.000 lira olsun. Bunun daha yüksek yapalım. 190.000 lira olsun. Bunun da 240.000 lira olsun. Bu şekilde risk limitlerini belirledik. Şimdi bir eğer kullanalım ama eğeri kullanırken bir de düşeyarayı kullanmamız lazım. Eğer buradaki risk limiti aşarsa, yani yaptığımız satış risk limitini aşarsa ekrana risk limitini aştı yazsın. Onu yapalım. Bunun için